İl Emniyet Müdürlüğü kent genelinde vatandaşların huzur ve güvenliğinin temin edilmesi, suçun önlenmesiyle suçluların yakalanması amacıyla 7/24 esasına göre yaya devriye faaliyetlerini yürütüyor. Ekipler normal sorgulamaların yanı sıra şüphelendikleri şahıslar üzerinde de uygulama yapıyor. Canik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yaya devriye faaliyetleri esnasında şüpheli hal ve hareketler sergileyen HK isimli kadın şahısla LS isimli erkek şahsın yapılan üst aramasında da 6 adet sentetik ecza hapı, 4,9 gram esrar, 1 adet hassas terazi, 2 adet makas, 1 adet bant, çok sayıda uyuşturucu madde paketlemede kullanılan kağıt parçası ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheli ifadelerinin alınmasının ardından adliyeye sevk edildi.